Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız gördüğünüz gibi yeni 508 GT Line paket. Ön tarafta park sensörlerimiz var. Mercekli farlarımız, bildiğimiz dişler. Şu farların uzantısı, gündüz ledleri. Buralarda krom detaylar var. Şöyle dönüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Peugeot Full LED teknoloji yazısı. Jantlarımız bu şekilde. 18 inç. Çok güzel durmuş. Piyano bilek, kaplamalı aynalar, sinyalli aynı zamanda. Gövde rengi, kapı kolları, arka tekerleklerde tabii ki disk. Arkaya geleyim şöyle, arkada da park sensörlerimiz var. Geri görüş kameramız. Şöyle bir açabiliyorsak açıldı. Evet. Şöyle bagajını da bir göstereyim. Evet. Aracımızın bagajı da bu şekilde. Şuradan düğme vasıtasıyla kapatıyoruz arkadaşlar. Camla beraber kalkıyor. Şurada da gördüğünüz gibi trafik setini koyduğumuz yer. Evet. Büyükçe bir kolonumuz var. Yedek lastiğimizin olduğu yer ve bakın, pardon, şuraları da kaplamışlar arkadaşlar. İşte bu yalıtım için çok önemli. Şuralara işte file taktığınızda kancalarını takmak için yerler yapılmış. Şurada 12 volt girişimiz var. Şuradan da koltuğun içinden arkaya ulaşabiliyorsunuz. Şöyle basalım. Şu şekilde. Müthiş.
Hop, vakumlu kapıyı çekti. Ben şöyle arkaya da geçelim. Gördüğünüz gibi kapılarımız direksiz. Çerçeve yok camlarda. Evet. Tabii arkadaşlar koltuk çok geride. O yüzden böyle görünüyor ama aslında çok geniş. Ortada bir şaft tüneli var. Ama çok yüksek diyemem. Bakın onu da göstereyim. Tabii arkada oturma olayı şu anda bitti. Kafam değiyor. Biraz rahatsız. Öyle. Şurada bir kol dayamamız var. Bardaklıkları var. Buradan dediğim gibi bagaja ulaşıyorsunuz. Evet. Şöyle. Bunlar yanmadı. Şuraya şey koymuşlar arkadaşlar. Kıyafetinizi asmanız için. Şöyle bakayım. Yanmıyor. Kapatmışlardır çünkü güç harcamaması için. Şöyle göstereyim arkadan. Ön tarafı. Evet. Bu şekilde. Şöyle iki adet bardaklığımız var. Arkada havalandırmalarımız. Şurada bir USB girişimiz var arkadaşlar ama çok karanlık olduğu için görünmüyor. Şurada bir cebimiz var. File. Kapı otomatiğimiz burada. Krom kapı kollarımız var. Şurada bir çıta uygulanmış krom. Şurada bir Focal ses sisteminin tweeter'ı var. Aşağıda da kolonumuz. Buralar yumuşak, buralar deri, şuralar sert plastik ve cebimiz mevcut. Evet. Kapı bu şekilde. Şimdi ön tarafa doğru gelelim. Buralar hep piyano bilek arkadaşlar. Hep şuralar piyano bilek. Şuralar, şuralar. Şöyle ön tarafa gelelim. Ön tarafta şöyle göstereyim. Koltuk ısıtmamız var. Elektrikli koltuklar aynı zamanda. Hafızalı değil. Koltuğun yapısı bu şekilde. Şurada baldır desteği de mevcut. Onun dışında altında başka bir şey yok. Arka kapı ile ön kapı aynı. Şurada karbon fiber bir detay uygulanmış. Arka ile aynı. Şöyle içeriye geçiyorum. Evet.
İçerisi harika. İçeride mükemmel bir ortam var arkadaşlar. Şurası piyano bilek. Tabii şimdi piyano bileğin artıları da var, eksileri de var. Çizilme riski çok yüksek. İşte ellerinizin izini gösterme olayı. Yani leke göstermede biraz sıkıntı. Şöyle kol dayamamızı bir açalım. Bu şekilde bir kol dayamamız var. İçeride ışığı var. Tabii içi kadife kaplı. Üzeri de deri. Koltuklarımız aynı zamanda hem deri, şöyle deri, yarı deri, yarı kumaş. Başlıklarımızı da buradaki düğmeyle çok rahat indirip kaldırabiliyorsunuz. Arabanın içi tamamen siyah. Yani biraz karanlık, onu söyleyebilirim. Ama bunda tavan perdesi otomatik arkadaşlar. Elle yapmıyorsunuz. Evet, bakın şurada ledler. Evet, yolcu ve sürücü tarafında tabii ki aynalarımız var. Işıklı. Bu şekilde. Aynamız, dikiz aynamız çerçevesi. Şu taraflar zaten yumuşak. Şurada Focal'in bir kolonu mevcut. Buralar karbon fiber. Şurada ambiyans aydınlatmamız var. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Aynı şekilde kapılara doğru devam etmiş. Tabii arka kapılarda yok. Direksiyonumuzu artık biliyorsunuz. Küçük, alıştınız. Orada da aracın opsiyonları var. Şerit takip. Bu tarafa geleyim. Tabii açılmayacak. Ha, pardon, açılıyor galiba. Bakalım. Yok arkadaşlar. Evet, vites kolumuz da bu şekilde. Buralar deri. Gördüğünüz gibi şurada da bir ambiyans aydınlatmamız var. Şuralar piyano bilek. Havalandırmalarımız burada. Buralar dediğim gibi yumuşak. Evet, torpidoyu da bir görelim. Torpidonun da içi kaplı. Harika. Ön kapı cepleri gayet yeterli arkadaşlar. Büyük, onların da içi kaplı. Evet. F1 kulakçıklarımız da burada. Otomatik park frenimiz, sürüş modlarımız, tabii ki anahtarsız giriş ve çalıştırmamız araçta mevcut. Şu tuşların hissiyatı zaten harika. Piyano tuşlarını andırıyor resmen. Çok hoş. Keşke ekran açılıydı da gösterebilseydim ama. Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Onun dışında anlatacağım. Yani aslında çok detay var da showroom'da bu kadar oluyor arkadaşlar. Zaten çok gelen giden oluyor. Sınırlı. Yani çok fazla detaya giremiyorsunuz, inceleyemiyorsunuz. Sırada bekliyorlar, arabayı görmek istiyorlar. Burası sabit arkadaşlar. Yukarı aşağı inmiyor. Evet. Tabii detaylar harika. Aracım bu şekilde. Bakıyorum başka size söylemek isteyeceğim. Arkadaşlar koltuklar sizi inanılmaz kavruyor. Yani yanal destekler, baldır desteği özellikle harika. Gördüğünüz gibi sona kadar geliyor. Müthiş bir baldır desteği var. Şurada bir, onu nasıl gösteririm bilemiyorum. Şurada bir düğmesi var arkadaşlar. Buna bastığınızda gördüğünüz gibi kapanıyor. Aradaki farkı da görmüş olursunuz. Bakın tekrar açıyorum. Böyle. Evet. Bakıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Gerçekten. Efsane. Müthiş. Evet. Vites. Yani şurası, şurada aynı zamanda bir 12 volt girişimiz var. Ama işte dediğim gibi çok dikkat edeceksiniz. Çünkü hasar almaya müsait, çizilmeye, el izini <laughs> göstermeye biraz titiz olmanız şart bu arabada arkadaşlar. Oran bu. Evet. Şöyle cam tavanı da göstereyim. Arkası da aracın bu şekilde. Arkada küçülen bir arka camımız var. Ama aynadan baktığınızda öyle yani daha da küçülüyor ya aslında görüş açısı. Bakın. Ama yan aynalar gayet büyük ve geniş. Oradan yana sıkıntınız yok. Bunlar gayet başarılı. Sıkıntı yok. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Verdiğiniz destek için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda, yeni bir showroom incelemesinde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.